Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Troll Face Quest oynuyoruz. Ben biraz baktım, bunu geçelim hemen. Videodan dolayı biraz kasıyor. Bu birkaçını oynamıştım. Alo ya. Çok kolay oluyor bunun için. Bunlar kaslı kaslı. 3-4 levele baktım. Buna kadar filan oynadım işte. Buna kadar. Topa basarsanız ne olduğunu göstereyim size. Geliyor. Tut şunu, tut tut tut, topumuzu indir. İşte geldi götürdü vampir topumuzu. Ama şöyle olacak. Ayı düşüreceğiz. Aya vuracağız. Ay gidecek. Ne saçma sapan şeyler ya. Troll Face Quest Sports. Mobil üzerinden oynayabilirsiniz. iOS ve Android'de var. Ben de indirdim, buldum ve indirdim. Oynamak için çok iyi bir oyun. Her 15. seviyede videoyu bitireceğim. 15-15 ilerleme gelecek tabii ki. 15-15 ilerleyeceğiz böyle. 15'te bir video. Birinci videom 15. seviyede. Sonra 30'a, 30'dan 45'e öyle. Ama bırak bırak bari. Bacağını yedi ya. Nereye yendik? Troll Face Quest Sports. Sporlarda trollemek anlamına geliyor. Yani şakalamak, trollemek yani kelime anlamını bilmiyorum da. Ne olabilir ki? Şemşire. Şemşire. En fazla topa vur. Belki bir şey olmaz. Ayağın düzelir. Ama kesin çok kötü bir şey olacak. Diğer ayağı da ona döndü. Ama içine şey, şu fırlatılan şeyler var ya, bazen böyle bir şeyi sarıyorlar, doluyorlar da böyle tutuyorsun ipten böyle fırlatıyorsun, ondan koymuş topun içine. Vay pis hemşire vay. Ama yandı. Yıldırım atınca yanıyormuş demek. Gidelim. Daha devam et.
Ama kafa düştü. Geri koysam mı? Ama patladı duvar. Duvar patladı ya, bak hele. Ne yapıyoruz? <laughs> Tralala ole. Başka ne olacak? Bir daha basalım. Team Kanada. <laughs> Hokey oynuyormuş gibi. Kanada hokey ya. Neyse sessiz biraz sesini tutacağım. Videodayım, biraz kasıyor. Aha hapşurdu. Ve tam ortadan vurdu bu. Çık bakayım. Gol atmayacak mıydık biz oraya? Troll işte. Gol atınca demek kötü bir şey oluyormuş. Eksilere mi indirecekti acaba bilmiyorum ki. Yoksa artırınca mı kötü bir şey oluyor? Olmuyor. Bunu böyle uçurmak gerekiyor herhalde, ne bileyim. Öyle yani, yoksa şunlar. Bakayım. Başka bir şey yok. Niye olmuyor acaba? Bilmiyorum ki, bir daha deneyeyim. Belki de şöyle olacaktır. İpucu olsaydı kullanırdım da ipucunu bitirdim daha başlamadan. 5 ipucu veriyor zaten. Burada mı çekeceğiz orada basıp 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 basıp? Bilmiyorum ki vallahi ya. Ne bileyim ki. Bas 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 bas. Çek. Niye olmuyor ya? Niye? Niye? Ya da 3 saniye böyle yapmayacağız. 3-4 saniye tutacağız ya da. Nasıl tutuyor? Niye olmuyor? Geçmesi lazım bence orayı. Bir şekilde geçeceğiz ama ya. Ama 15 seviye bir olduğu için. Daha olmamış. Daha 12'ymiş seviye.
Onu bir şekilde geçecek. Ya şuraya tutunacak, atlayıp oraya inecek, bilmiyorum. Olmuyor ya. Üf, niye? Acaba niye şöyle tutup havaya mı çıkacağız acaba? Ya niye olmuyor? Ya kendime vuruyorum. Sinir etti beni ya. Yine mi olmuyor ya? Of, of. Olmuyor, olmuyor. Niye, niye, niye? Of. Ya bunu bir şekilde uçarak falan bir şey yaparak geçmesi lazım. Da ben bunu bir şekilde geçerim. Seviyeden geçmiş miydim acaba önce? Yok, geçemiyoruz. Hayır. Seviye seçtim hemen şuradan. Bunları yaptık. Hı, şu. Bonus bölüm açılıyor. Şu o altınlardan kaçırmamamız lazım. Ondan 10 tane toplayınca bonus bölüm geliyor sanıyorum. Sesimi kapatmışız ne? Ha, bunu yapmam lazım. Takılıyor mu ya? Arkadaşlar o zaman ben bir videoyu keseyim ya da bir şey yapayım. Bunu geçince açayım yani. Dakika geçiyor. Ben bunu geçince videoyu açacağım arkadaşlar. Size de göstereceğim ama bunu unutmayın. Arkadaşlar yaptım şu an ama size de göstereyim bir tane, yeniden baştan başlatayım. Göstereyim. Kolaymış. Şöyle yapıyorsun.
Olmadı. Dur. Ya niye videoya gelince olmuyor ya? Heyecanlanıyor muyum? Neyse. Biraz daha iyi denemeye devam edeyim. <clears throat> Baştan başa. Nasıl yapmıştım? Dur bak, nasılydı? Hatırlayayım bir. Şöyle yapıyorduk herhalde. Heh, bak böyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz sizde. Bayağı hile gibi bir şey yani ya. Neyse 15. bölümle bitireceğiz. Geçelim sonraki seviye diyelim. Yaptık yine 2. 15 dakikadan fazla olmasını istemiyorum. Çünkü koyamıyorum videoları. Çok uzun sürüyor. Okula gideceğim zaten. Bir gelecek bir de. Ne oldu ki anlamadım. Giymeden yapamıyormuş. Hiç de gülesim yok nedense. Bu da çok komik herhalde. Ama açtık da fırlatacağız. Bunu niye aldık lan? Onu bırak. Ha fırlattı. Öbürünü fırlatamıyordu. Bunu fırlattı. Oo, tekmeliyor yalnız. Dış. Uçuruyor bizi. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bu 15. seviye zaten. Baştan başla diyelim. Bu son seviye. Bunu yapınca bitecek. Şurada bir şey var. Ona tıklayacağım. Makas. Acaba ne işimize yarar? Ama ha, kırmızı kart kesecek hakem. Hakem sanacak bu da bizi. İçeri alacak. Ama yere düştü. Tamam. Bunu al. Bunu al. Al. Ben hakemim. Saygı duy bize. Saygı duy. Çok saygılı ol, ben hakemim. Ha, sen de gir. Sen içeri gir. İçeri gir. Heh, tamam. Bak böyleymiş. Evet arkadaşlar, burada videoyu kesiyorum. Çünkü 15 seviyede 1 demiştim. Oradan seviye seçten giriyorum. Bir dahakine kaç bölüm var bir bakayım. Para bulma göremediğim yerlerde söylerseniz çok sevinirim. Böyle işte bölümler var. Oynuyorsunuz. Diğerine de 30'a kadar çekeceğim. Diğerinde de 30'a kadar tabii 50 bölüm varmış.
Diğerinde 30'a kadar çekeceğim. 16'yı da yapmışım ben önce. Neyse arkadaşlar, burada videoyu kesmekte bulunuyorum. Ben 16'ya da gelmişim de bunlar gerçek bilmiyordum. Öyle yaparken nasıl geldiyse bir deneyim dediydim. Öyle gelmişim vallahi. Ama çok önceden geldim. Şimdi hatırlamıyordum hiçbirini. Yeni başladığım için yeni hatırlamaya başlamışım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Yine böyle Troll Face Quest gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone olun ve iyi günler.